U F I bir networking. Bolivya'dan Japonya'ya, Güney Afrika'dan Kazakistan'a tüm dünyadaki meslektaşlarınızla bir aradasınız. U F I yeni, özellikle yurt dışına açılmak isteyen birçok anlamda organizatöründen, fuar alanı işleticisinden tedarikçilerimize yeni iş imkanları demek.
On behalf of U F I, I'd like to extend our gratitude to our Turkish hosts, the organisers and sponsors for this event, for their, all their hard work and dedication in making it a success. In particular, I'd like to thank Mahmoud for his help, support and drive in organising this trip, but also for his long-standing support and engagement in U F I.
We organize the agricultural fairs in Turkey, and also it's the largest international agriculture fair in Izmir. We are happy to member U F I, and also I want to thank you for your invitation for this great organization.
Ben de Skyfuar'a yeni katıldım. Bu nedenle U F I'nin burada olması ve e, uluslararası sektör bilgilerini bizimle paylaşmasını çok kıymetli buluyorum. Teşekkür ediyorum düzenleyenlere.
Bizim Anfaş Fuarı'da otuz yıllık bir geçmişimiz var. Burada geldiğim için çok mutluyum. U F I'nin toplantılarına katılıyorum ve buradaki tüm arkadaşlarla tanışmaktan çok memnun oldum. İyi fuarlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.
I am representing here Anfaş with Ali Bıdı together, business developer and same time official partner from Koelnmesse for Anuga Halal Market and the next this year the first time the kosher market. Thank you very much.
Ben de bu toplantı vesilesiyle Türkiye'mizi U F I'de temsil eden İpek Yolu Fuarcılığı'nın sahibi Mahmut Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir etkinlik oldu. Fuar sektörünün birlikte daha güzel işleri başarması adına toplantıları önemsiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
We are happy to be here. K F A Fairs is one hundred percent company of Bursa Chamber of Commerce and Industry. We organize Hometex exhibition in Istanbul, I D E F exhibition in Istanbul, and also Less Expo, our new project in Istanbul. And from starting from the first of January twenty-five, we are managing Bursa Expo Center. We are inviting new exhibition organizers in Bursa also. Thank you very much.
I am event director of Turkey Build. Next week we will organize our event. I also would like to welcome you in my event next week.
Been a long time member of U F I, and as Banu also mentioned, we organize five events in Turkey, all of which are U F I approved. We're very happy to be here and uh, looking forward to, you know, catching up with you Oh, thank you.
Sofuar'ı temsilen buradayım. Bizim yirmi beş yıllık bir fuar tecrübemiz var, geçmişimiz var. Daha ziyade yurt dışı milli pavilyonlar ve kendi organizasyonlarımızı yapıyoruz. Türkiye'de iki bin on yedi yılından beri kendi fuarlarımızı organize ediyoruz. Daha önce bir tekstil fuarı organize ettik. Daha sonra gıda fuarı ve inşaat fuarına başladık. Dördüncüsünü yapıyoruz gıda fuarımızı Türkiye'de, inşaat fuarımızın ilkini yaptık. Herkese teşekkür ediyorum.
Bugün burada U F I Dünya Fuarcılar Birliği malumunuz Paris merkezli heyetiyle C E O'su Chris, Avrupa Bölge Direktörü Nick ve yöneticilerinden R X Global İngiliz Fuar Şirketi'nin de yöneticisi olan Rachel Hanım burada. U F I heyetiyle Türkiye'deki otuza yakın üyeyi buluşturmak, kaynaştırmak ve yine davet ettiğimiz seksene yakın üye olmayan sektör profesyonelleri ki bunların arasında alan işleticileri, organizatörler, tedarikçiler yer almakta. U F I'yi tanıtmak. Diğer taraftan da söylediğiniz gibi U F I'nin bu yıl yüzüncü yılı on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi beşte Milano'da kurulmuştu. yüzüncü yıl vesilesiyle de bir kutlama toplantısı gibi oldu. İnşallah sektörümüze hayırlı olur.
Thank you very much for the invitation to speak and the congratulations. It's truly an honour to have taken over running U F I, and I'm very much enjoying the warm welcome I'm getting, uh, particularly at this event here in Turkey. It's my first trip to the region, and it's great to be supporting such an important group of members, of suppliers, organisers and venues here in our fourth largest venue capacity region, uh, in Europe.
Aslında U F I'nin yüzüncü yılı dünya çapındaki etkinliklerden bir tanesi Türkiye'de düzenleniyor. Biz Köln'deki ve Milano'daki toplantılarda U F I yönetimiyle bu görüşmeleri özellikle planlarken Türkiye'de böyle bir etkinliğin olması konusunda biraz da talep eden taraftık. Çünkü Türkiye'nin büyük bir potansiyeli var ve Türkiye'de U F I'nin etkinliği birkaç U F I üyesi dışında çok da fazla bilinmiyor. Aslında bizim sektörümüzün dünyadaki en önemli üst çatı kuruluşu U F I.
Bu buluşma U F I zaten bizim uzun yıllardır üye olduğumuz bir kuruluş. Hem Türkiye Fuar Yapımcıları Derneği olarak hem de kurumum R X TÜYAP olaraktan uzun yıllardır üyesi olduğumuz bir kuruluş ve bizim için burası aslında uluslararası işbirliklerini geliştirdiğimiz, uluslararası firmalarla neler yapılıyor, neler ediliyor, dünyadaki gelişmeleri takip ettiğimiz bir platform. Onun da buraya gelmiş olması, en azından burada bir etkinliğin olması bizleri çok mutlu etti. Bu sayede U F I'nin dünyadaki fuarcılık alanındaki gelişmelerini takip etme fırsatı buluyoruz.
Bu çok anlamlı bir buluşma. U F I yüzüncü yılında, bin dokuz yüz yirmi beş yılında Milano'daki aslında bu sektörün temsilcilerinin bir araya gelip bir dayanışma, yeni bir vizyon katmak için adım attıklarının yüzüncü yılındayız. Fuarlar gerçekten sektörlerin buluşma noktası. Her ne kadar gelişen teknolojik gelişmeler, dijital platformlar olsa da halen yüz yüze fuarların hala etkilerini devam ettiğini gözlemlemekteyiz. Bu noktada bu buluşmalar hem sektörlerin analizi bakımından hem de Fuarların yönleri bakımından bizlere büyük bir aslında bilgi kaynağı. Özellikle bu buluşmayı önemsiyoruz. Türkiye'nin de U F I üyeleri arasında yedinci sırada olması anlamlı.
Very happy to be back here in Istanbul. We have twenty-six members in Turkey, and almost all of them, twenty-five, are here represented today. Um, and further, we've been joined by around a hundred colleagues from the industry. We have colleagues here from Antalya, from Izmir, from Ankara. So we're very pleased with the support.
U F I üyeleriyle beraber gelmiş olmak çok güzel bir şey. Bizim Türkiye Fuar Yapımcıları Organizasyonu Derneğimiz iki bin yedi senesinden beri U F I'nin üyesi. Dernekler kapsamında Association bölümünde üyeyiz ve onların toplantılarına katılıyoruz. Gerek yurt dışında gerek Türkiye'de yaptıkları organizasyonlarda beraber olduk. Biz de dernek olarak Türkiye'deki fuar yapımcılarını, fuar yapımcılarının ya-, sorunlarını, onların menfaatlerini korumak maksadıyla bin dokuz yüz doksan yedi senesinde kurulmuş bir derneğiz. Türkiye'de ilk kurulan fuarcılık derneğiyiz.